I'ma be your love when the fire burns, when the blessed time. I'ma be your love, I'ma be your love.
Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu özellikle One Man atacağız. Gençler yani dünden önceki gün, hatta iki günde bir atıyorum hatta. Birkaç gün önce de 1 vs 1 geldi. Gençler gelmemesinin sebebi birkaç nedeni var Survival Games'in. Onlardan dolayı gelmiyor. Şu anlık çekemeyeceğim gençler. Bu arada oyun.com'da yeni skin, yani yeni skin'e geçtim. Kanal tasarımlarını falan yaptırıyorum şu an. Bir iki güne de kanal tasarımları değişir zaten diye umuyorum. Ve şu adamı şöyle birazcık blokle kesmek istiyorum. Çünkü yani hiç klik yapma şeyim yok. Abi şu kapıyı kapatayım. Açık olunca deli oluyorum. Şimdi birazcık jitter click'e başlayalım abi. Gel. Abi yapamıyorum. Jitter click yapamıyorum. Aynen birazcık sessiz kalabilirim gençler. Bu yüzden de özür dilerim. Adam yanarak gidiyor. Hemen devam edeceğiz. Gençler yani yeni skinin şöyle gözlerinden başlayalım abi. Bu şekilde bir kafası var. Gördüğünüz gibi. Şimdi abi skinimi göstereceğim abi. Şu adamdan bir saklanayım ben. Ve şu adamı abi gel. Gel. Lan adam gaza geldi. Adam gaza geldi gençler. Şimdi skinimi göstereyim. Burayı kesmeyeceğim yani. Çünkü skinimi gösteriyorum. Gençler gördüğünüz gibi şöyle bir skin. Şuraya bir şey yapayım. Şurada şuraya çıkayım. Arkası bu şekilde gördüğünüz gibi. Bacağı falan yani şu şekilde görebilirsiniz. Mor yani. Şöyle bacağının bir şeysi mor kısmı. Dedikten sonra önü bu şekilde abi. Şöyle kalp falan var. Şu kol falan şöyle. Yani yine bacağı mor yani. Abi hemen bir el daha girelim yani. Devam edelim. Bir iki el daha atıp videoyu da kapatırım zaten diye düşünüyorum. Çünkü abi, Survival Games neden çekmediğimin Hakkında da şimdi bir bilgi vereyim. Yani gençler neden çekmiyorum abi? Çünkü yani o birazcık uzun sürüyor ve YouTube atmak birazcık uzun sürüyor abi. Ve de çok targetçı olay başladı. Yani targetçı olayı değil de target olayı bayağı bir arttı abi. O yüzden bu aralar birazcık az gelecek Survival Games. Abi belli onun love bug'u beni bitiriyor abi. Love ve su bug'u var ya şu. Bu arada bu arkadaşımızı da kesmek üzereyiz. Aynen Katniss'ımızı da attık. Hemen devam edelim. Bu el combo girdim gençler yani. İnşallah beğenirsiniz. Hani beğenme hakkında yani onu bilmiyorum. Beğenirsiniz falan yani. O şey fazla şey yapmam ama benim kombom fazla iyi değil abi. Zaten jitter click gerektiren bir oyun. Ben de yani jitter click yapmasını yaparım da abi. Ben ara sıra takılıyorum işte. Böyle yaptıktan sonra şu an abi gaza geleceğim. Gençler şöyle birazcık gaza gelelim. Şöyle ara sıra takılıyor abi benim jitter click o yüzden. Yani video birazcık uzun olsun diye koydum bunu. Yani hemen hiç gapple falan yemeye şey yapmayacağım abi. Bir iki kere yapılıyorum. Gençler benim taktiğim de şu yani. Adama şöyle başlarken bir blok yapıyorum abi. Sonra jitter click'e başlıyorum. Çünkü abi direkt ben jitter click yaparsam fazla rekt atamıyorum. Dedik ve al abi öldür hadi. Hadi öldür hadi. Hadi öldür hadi hadi. Abi bizim kafalık kırılmış. Şunu da yiyelim. Abi aim alamıyorum, aim sıfır. Ölelim hadi. Al işte ayakkabı. Pantolon cici şimdi. Aynen adam bize ten attı abi. Çünkü komboda ten atılıyor. Benim de kombom fazla iyi değil gençler bu arada. Yani inşallah video buraya kadar izlemişsinizdir. Yani iyi eskinde bu gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyor. Bu skin size. Bay bay abi. Ben de diyorum.